Afiyet olsun efendim. Beğendiniz mi tadını?
Teşekkür ederim. Evet, çok güzel.
Azerbaycan'da çok tüketiliyormuş bu ürünler.
Öyle mi?
Evet. İlk defa mı duydunuz?
Doğrudur. Ya evet.
Siz ne söylemek istersiniz?
Valla öncelikle İSATUR'a teşekkür ederim. İnternetten Ankara Günleri ondan takip ediyorum sürekli.
Takipçim mi? <laughs> Takipçimle karşılaştım arkadaş.
Ondan dolayı hem ekonomik oluyor yaptığımız alışverişler hem vakit geçirmek açısından iyi.
Teşekkürler. Kaç yıldır takip ediyorsunuz bizi?
Maden suyu gerçekten harika. Tabii sürekli.
Kaç?
Kaç yıldır? Valla 10 yıldan fazladır. O ilk şeyde.
Oo, en eski takipçilerimizden.
Tabii. Tabii tabii. Tabii. Tabii.
Nereden takip ediyorsunuz? Facebook, Instagram?
İnternetten, Instagram'dan genelde.
Instagram'dan.
Şeyde olduğunda arattırıyorum Google'dan. Ankara etkinlik zaten İSOTUR diye geliyor zaten hepsi.
Ha, web sitesinden de bakıyorsunuz. Benim adımı söyleyin, indirim isteyin firmalardan. Herkes öyle yapıyormuş vallahi.
Öyle mi?
Evet, taktikleri vereyim.
<laughs> Vallahi iyi reklamımızı yaptık şimdi.
Tamam, yorumları bekliyorum.
Bakalım. Oldu.
Videolara da artık yorum yapın YouTube'da.
Tamam.
Destek verin.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Yani gerçekten çok faydalı bir hizmet veriyorsunuz Ankaralılara. Bir de bizim gibi böyle şey hastası olanlara, fuar hastası olanlara harika bir hizmet veriyorsunuz.
Gezip gösteriyoruz.
Ücretsiz bir de.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Oldu.
Afiyet olsun.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar, beyefendiyle röportajı bitirdik ama konuşma sohbet bitmiyor tabii ki röportaj bitti diye. Ben de Eskişehirliyim diyor. Gidip gelirken diyor senin etkinliklere göre ayarlıyorum programımı diyor.
Gerçekten öyle. Aile büyüklerimiz Eskişehir'de.
Evet.
Ya ayda bir işte 3 haftada bir gidiyorum ama önce tabii sizin sitenize bakıyorum.
Sizin de Sucuk festivaliniz var Şubat'ta. Gidemedik vallahi abi.
<laughs> Bu hafta içinde hangi etkinlik var?
Hiç gidemedim, sormayın.
Ona göre ayarlıyoruz kendimize. Alışverişlerimizde genelde bu tür yerlerden yaptığımız için en azından kargo parası vermiyorsun. Bir de şeyden internetten yaptığın alışverişlerden daha da hesaplı geliyor sizin bu tanıtımı yaptığınız şeyde günlerde.
Oo evet. Seçip de alıyorsunuz ya.
Seçerek alıyoruz. Yani hiç şimdiye kadar marketten kolay kolay peynir, zeytin falan almadık. Peynir.
Oo güzel.
Onun için sürekli buradayız.
Ya marketin raflarına gelmeyen ürünler geliyor. Buraya seçmeci onları alabiliyorsunuz, evet.
Evet. Bir de yöresel yani o illerin şeyleri geliyor. Hani Türkiye çapında bilinen yerel firmaları geliyor. O daha da sağlıklı oluyor yapılan ürünler.
Evet.
Yani burada şeyde şarküteride satılan onlarda da güzel ürünler geliyor ama atıyorum şarküteride güzel bir kaşarı 140 lira alıyorsunuz. Burada 180 lira. 60 lira yani.
Ya işte burada biraz farklı diyor. O da kiradan dolayı.
Evet.
Mesela şöyle küçük, mesela şu arkadaki abi herhalde bir 10 bin lira buraya kira vermiştir. Metrekaresi 500-600 yani düşünün.
İşte o şekilde. Bu şekilde.
Çoğu bilmiyor mesela bu detayları, işte pahalı pahalı diyor ama işte adam mesela Kars'ta Kars 1000 kilometreden geliyorlar.
İşte yok yok. Yok.
1100 kilometreden geliyor arkadaşlar bu ürünler.
Aynen, aynen, aynen.
Kolayla gelmiyor şu kriz döneminde özellikle, anlamanız gerekiyor. Bu arada Şenol Öz'ü tanıyor musunuz?
Şenol Öz, muhtar, arkadaşım.
Evet. Ben de tanıyorum. Selam söylüyorum. O daha çok etkin kullanıyor sosyal medyayı, değil mi?
Öyle mi? O Şenol Bey efsane zaten. Bir de muhtarımız mahallenin yani bütün hizmetlerine çok güzel Aydınlık Evler muhtarı çok güzel hani hizmetlerde bulunuyor ve onu da Şenol Bey şey yapıyor.
Evet. Aydınlık Evler.
Yani
Severek paylaşıyor yani. Onun kadar başarılı paylaşan yoktur herhalde muhtarlar arasında.
tabii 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 sosyal medyayı gerçekten çok güzel kullanıyor Şenol Bey.
Gayet güzel kullanıyor.
Gerçekten çok güzel Bulunuyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Yani verdiğiniz gerçekten faydalı bir hizmet.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Yani tekrar teşekkür ediyorum.
O zaman videolara, yorumları bekliyoruz. YouTube'dan takip edin arkadaşlar, destek vermek isteyenler.
İnşallah oldu. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. İyi günler.
Oldu. Hoşça kalın.
Gezmeye devam.